Evet, operatör doktor Gülçin Nujen Çardak, kendisi operatör, plastik ve rekonstrüktif cerrah. Yani estetik cerrahsın Gülçin'cim.
Evet, evet.
Hoş geldin diyoruz sana.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Hoş bulduk, sağ olun.
Benim soracak bir sürü sorum var tabii ki.
Evet.
Meme estetiğini daha çok tercih etmelerinin sebebi, kadınlardan bahsediyoruz tabii ki.
Tabii.
Nedir?
Şöyle, tabii meme estetiği hani niye tercih ediliyor? Bu hastanın mevcut meme yapısına göre değişiyor. Küçük memesi varsa daha büyük meme isteyebiliyor. Sarkık memesi varsa daha dik bir meme isteyebiliyor. Eğer çok büyük memesi varsa daha küçük meme isteyebiliyor. Çünkü demin Nihat Bey'in de söylediği gibi ilkel toplumlardan şimdiye memenin varlığı ve estetiği hani kadının simgesi olarak algılandığı için kadın hastalarımız için oldukça önemli meme estetiği.
Hı. Peki böyle mesela siz normalde herhalde bunun böyle bir şekilde oranını kendiniz de görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Türk kadınlarında sizce daha çok büyütme mi, küçültme operasyonları mı daha çok yapılıyor?
Hı hı. Daha çok küçültme yapıyoruz Türk kadınlarında, evet.
Ama yaşla.
Hı hı.
Evet,
Tabii, tabii, tabii.
Yaşla.
Sarkmadan kaynaklı mı yoksa emzirmeden kaynaklı falan olabilir diye söylüyorum.
Hı hı.
Sarkma derken kimse yanlış anlamasın.
Aha.
Çocuk işte sahibi olduktan sonra 1-2 sayısı fark etmez yani bir şekilde
Hı hı.
Yani işte
deforme olduğu için çok rahatsız oluyorlar ve toplatıyorlar benim bildiğim kadarıyla.
küçükken büyütüyorsun,
Hı hı.
Aynen öyle.
büyüyünce küçültüyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Yani zaman aralıklarıyla değişiyor insanların yaptırdığı ameliyat şeyleri.
Aslında
Ama neye göre karar veriyorsunuz? Yani her mememi küçülteceğim veya işte yok meme protezi istiyorum diyene
Büyüteceğim. Aha.
hı hı.
hemen bunu yapıyor musunuz? Yoksa ya bu sana olmaz dedikleriniz de var mı?
Hı hı. Şimdi demin anlattığım gibi aslında hani estetik meme anlayışı kişiden kişiye gerçekten değişiyor. Bazen hani ben bakınca bence oldukça uygun büyüklükte memeleri var ama hasta daha büyük meme isteyebiliyor. Hani bunu niye daha büyük meme istiyorsunuz diye sorgulama gibi bir şansımız yok işin aslı. Ama tabii.
Ama olsun, niye olmasın ki? Siz bu konuda otorite olan isimlerden birisiniz. Bunu söyleyebilirsiniz.
Tabii ki biz önerilerimizi söylüyoruz. Hani bence gerek yok diyoruz ama hani ben daha büyük meme istiyorum dedikten sonra sonuçta ona itiraz etme gibi şansımız yok. Tabii bazı sınırlarımız var. Nasıl sınırlarımız var? Bir kere bir yaş sınırımız var. Yani 18 yaşın altına tıbbi gerekliliği olmayan hiçbir ameliyat yapmadığımız gibi meme estetiğini de yapmıyoruz tabii ki. Mesela 17 yaşında bir kız çocuğu gelip ben memelerimi büyütmek istiyorum dediğinde sebebi ne olursa olsun.
Buna yok. Babası annesi yanında olsa gene mi yok?
Hayır, meme büyütme ben yapmıyorum.
Yok, asla yok.
Asla yok.
Sizin zaten etik değerlerinize ben her zaman saygı duyuyorum, biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kesinlikle bildiğiniz doğrulardan şaşmıyorsunuz.
Ama bunun istisnası var. Ne? Meme küçültme. Örneğin ergenlikte çok hızlı ve aşırı büyüyen memelere sahip genç kızlarımız oluyor. Yani 16 yaşında bir bedeni taşıyamayacağı kadar büyük göğüsleri olan hastalara geliyor.
Patolojik durumlar.
Tabii ki bu hani duruş bozukluklarına, bel fıtıklarına, boyun fıtıklarına, pişiklere, mantarlara yol açabildiği gibi çocuğun psikolojik durumunu da bozabiliyor, sosyal hayatını etkiliyor.
Bazen bize psikiyatrların yönlendirmesi sonucu bile yapabiliyoruz. Tabii anneden babadan onay alıyoruz. Tek istisnası bu. 18 yaşın altına yapılan meme estetiği.
Küçük meme, genç kız geldi size, ona meme protezi yaptınız ve psikolojisi düzeliyor mu?
Hı hı. Yani <laughs> şöyle, psikolojisinin bozuk olmasının sebebi.
Psikoloji için geliyorlar zaten, yani görüntü için değil ki.
Ya şimdi şöyle.
Aynada baktığında kendini beğenmek için geliyor.
Hı hı.
Çünkü kendini yeterli görmüyor. Eksik görüyor kendini. Onu yaptırdığı zaman psikoloji anında değişiyor.
Şimdi şöyle, hani bunu değerlendirmek tabii ki benim işim değil. Hani bunu değerlendirmek psikiyatri hekimlerinin işi ama bütün estetik ameliyatlarda olduğu gibi ben hastalarıma bunu direkt söylüyorum. Hayatınız değişmeyecek.
Benim şey var, Amerika'da yaşayan bir kuzenim var. 27 yaşlarındaydı. Çok küçük göğüsleri vardı.
Hı hı.
Göğüslerine protez yaptık.
Tabii.
Gider gitmez ikinci hafta erkek arkadaş buldu.
Çok ilginç.
Ve hayatı bir değişti, bir değişti. İçine kapanık olan kız o kadar sosyal oldu ki.
Hı hı.
Ya hayat fışkırıyor böyle içinden. Az önceki size o soruyu onun için sordum.
Hı hı.
Çünkü canlı örnek yaşadım ben.
Anladım. Evet, evet. Anladım.
Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aslında kadınlarda ve erkeklerde de var mı bilmiyorum ama insanoğlunda var bence herhalde büyük bir ihtimalle. İşte saçı düz olan kıvırcık saç ister. Kıvırcık saç olan işte düz ister.
Evet.
Büyük göğüslü olan küçük göğüslü olmak ister. Küçük göğüslü olmak ister, büyük göğüslü olmak ister.
Hı hı.
Yani bana da baksan mesela benim çevremde de pek çok arkadaşım da benimle aynı fikirde. Ne kadar derin göğüs dekoltesi giyebilirseniz o kadar güzel gözüküyor bence göğüs kısmı. Bu da demek oluyor ki daha küçük göğüsler bana sorarsanız. Benim güzellik anlayışım öyle.
Hı hı.
Yani bu mesela bu çizgide baktığınız zaman göğüs çizgisini, göğüs sarkıklığını falan oraları görmüyorsanız bence göğüs dekoltesi daha güzel. Ama bazısı için de tam tersine o çizgide mutlaka o birleşmeyi, o çizgiyi görmenin kendisine çok çok daha iyi geldiğini de düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim başıma gelmedi ama bir arkadaşımın arkadaşımın başına geldi diye anlatayım bu hikayeyi. Doktora gitmiş. Göğsümden memnun değilim diyerek.
Hı hı.
Hikayenin tamamını da şöyle şu şekilde anlatayım. Kendisine mevcut olan göğsünün boşalması sebebiyle, üst tarafının, üst kısmının boşalması sebebiyle bir şekilde toparlanmasını isteyerek gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ameliyat konusunda hemfikir oluyorlar. O zaman tabii ki 10 sene önce, belki şu anda değişmiştir. Belki değil, kesinlikle değişmiştir, böyle de söyleyeyim.
Hı hı.
Kullanılan silikonlar galiba sonradan değiştirilmesi gereken silikonlar mıydı? Bir ömrü olan şeylerdi değil mi? Artık öyle şey, öyle değil. Artık ölene kadar takabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz onu galiba.
Tabii, tabii. Yeni nesil. Hı hı.
Ameliyattan çıkıyor kız. Ameliyat yapıldıktan sonra konuştukları boyuttan çok daha büyük bir boyutun takıldığını görüyor mesela.
Hı hı.
Böyle hastalar size geliyor mu? Yani bir önce sizden daha önce başka bir doktorun ellediği hastalar geliyor mu?
Hı hı. Gelebiliyor ama aslında sizin söylediğinizin tam tersi geliyor.
Onlara ne yapıyorsunuz?
Hani ben bu protezleri büyütmek istiyorum diye gelirler genelde.
Küçük koymuş.
Küçültmek istiyorum diye gelen yok. Vah vah.
Küçültmek istiyorum diye <laughs> gelen yok gerçekten de.
Aa, çok ilginç.
Çok ilginç. Aynen, bence de ilginç yani.
Peki ömür meselesine gelelim. Bu ömür meselesi değişti mi?
Şöyle, tabii ki değişti. Bu yeni nesil silikonların artık hani değişmesi gibi bir durum söz konusu değil. Yani özel maddelerden üretildikleri için hani ömür boyunca insan vücudunda problem çıkarmadan kalabilmek üzere tasarlanmışlar.
Böyle eskiden ele aldığınız zaman neredeyse böyle hani jel gibi olandan bahsetmiyorum ama içinde bir sıvı doldurma.
Evet.
Salin dolgu da vardı.
Ha, bravo.
Salin yani sulu
Onlar
Ha, okey.
olan
Ha, tamam.
hala var.
şeyler, protezler.
Onlar hala var. Önemli olan içeriği değil aslında da dış kaplaması. Bu dış kaplaması artık yeni nesil silikonlarda insan sağlığı, insan vücuduyla oldukça uyumlu olduğu için değiştirilmesi gerekmiyor. Çok nadir durumlarda gerekiyor da ne? Bir, dediğim gibi hasta boyut değiştirmek istiyor. Ben daha büyük göğüsler istiyorum diye gelebiliyor. İkincisi kapsül kontraktürü dediğimiz bir şey var. Hani meme protezlerinde öngörülemeyen bir şey. Olacaksa olan bir şey. Sadece riskini azaltabildiğimiz bir şey. Kapsül kontraktürüne hemen onu özetleyeyim. Normalde vücudun aslında proteze verdiği normal bir yanıt. Vücuda yabancı bir cisim girdiğinde vücut onu kaplamak ister. Kendini korumaya almak ister. Bu normal bir yanıt. Ama bazı durumlarda o kapsül o kadar kalınlaşır ki hem proteze basar, deforme eder hem de dışarıdan hatları görünmeye başlar. Ve cildi de çekmeye başlar. Bu durumda onun çıkarılması gerekir. İşte böyle iki tane istisnamız var. Bir kapsül kontraktürü olduğunda çıkarıyoruz, bir de boyut değiştirmek için.
Peki, anladım. Evet, her zamanki Doktor Gülçin, Fransızlar gibi bir malı satarken önce Fransızlar şey yaparlar. Olumsuz her şeyini anlatırlar.
Ha.
Ve şaşar kalırsın ya, malını satmak istemiyor mu adam? Niye bu hep şeylerden falan?
Ha, ama yok, bilgilendiriyor en azından.
Doktor Gülçin'in de tarzı aynen o. Her şeyleri anlatıyor anlatıyor. Hala istiyorsan öyle yapıyor.
Peki doğurmamış kadınlarda daha sonra işte doğum yapmayı, işte emzirmeyi planlıyorlarsa nasıl bir sistem oluyor?
Şöyle, silikonun varlığı süt salgısına engel değil. Yani eğer yeterli meme dokunuz ve süt kanalınız varsa
Sonuçta siz silikonu çünkü nereye yerleştiriyorsunuz? Arka tarafa yerleştiriyorsunuz, ön tarafa değil. Meme başının hemen arkasına değil.
birden fazla yere yerleştirebiliyoruz.
Ha, öyle mi?
Bir meme dokusunun altına yerleştirebiliyoruz. Demin anlattığınız gibi. Bu durumda süt kanallarıyla direkt bağlantısı oluyor mu? Oluyor. İkincisi kasların altına yerleştirebiliyoruz. Subfasyal diyoruz ona. Bir de kasın altına yerleştirebiliyoruz. Her birinin kendine ait avantajları ve dezavantajları var. Süt babında söylediğimiz zaman örneğin hani kasın altına konması tabii ki süt salgısı açısından, daha doğrusu süte silikon karışmaması teorik olarak açısından daha uygun. Neden? Çünkü süt kanallarıyla silikon protez arasında bir de kalın bir kas tabakası olmuş oluyor.
Yani kas altı koyduğumuz ki sizin sevdiğiniz.
Aynen. Tabii. Eğer uygunsa evet.
Siz kas altı seviyorsunuz değil mi? Yani herhangi bir problem yoksa mutlaka kas altı protez tavsiye ediyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Peki Damla mı yuvarlak mı? Ne tavsiye?
Bu da şeye göre değişir. Yani memenin mevcut yapısına göre.
Hangi kişiye damla, hangi kişiye yuvarlak?
Ve şimdi eğer memede gerçek bir atrofi, yani gerçek bir küçüklük varsa hipoplazi diyoruz buna. Yani meme yapısı
Erkeğe yakınsa mı?
onun gibi olunca doğal meme neyi? Üst taraf biraz daha boştur, alt taraf biraz daha dolgundur. O zaman damla şekli koyabiliyoruz. Ama mesela nasıl diyeyim, sık emzirdi, çocuk doğurdu, kilo alıp verdi çok fazla. Üst taraf boşaldı ama alt taraf duruyor. Mesela ona damla protez koyarsanız eğer daha kötü olur. Üst taraf yine daha boş kalır, alt taraf daha fazla olur.
Alt taraf daha büyük.
O zaman mesela onlara yuvarlak silikon protezleri tercih ediyoruz. Bu
Bu soruyu niye sordum biliyor musunuz? Çünkü damla silikonla yuvarlak silikonu ayrı ayrı kalitede silikonlar, protezler zannediyorlar.
Hayır. Yok hayır, aynı şey evet.
Hayır, toplumda öyle. Yani şey diyor, ben mutlaka damla taktırmalıyım. Şimdi niye? Damla silikon daha kaliteli çünkü. Yok kardeşim, o onun şekli,
Yok hayır, hayır. Şekil o.
Evet.
markası aynı, her şeyi aynı. Biri damla şeklinde ayakta durduğunda, bir tanesi de yuvarlak şeklinde.
Evet.
İkisi de aynı marka, değil mi?
Evet. İkisi de aynı. Evet.
Bunlar böyle. Peki silikonun vücuda zararı var mı?
Şöyle hani
Yani kanser yapar mı? Bütün doğal bütünlüğümüzü bozar mı? Korkmamız gerekiyor mu?
işte en çok sorulan soru bu. Direkt şöyle söyleyeyim. Silikon protezlerle meme kanseri arasında ispatlanmış herhangi bir ilişki yok. Yani silikon takılı kadınlarda kanser oranı yüksektir diye elimizde bir veri yok. Bu durumda biz teorik olarak silikon kanser yapmaz diye kabul ediyoruz.
Peki. Çok çok teşekkür ederim.
Evet, yapmıyormuş.
Ay, bütün sorulara cevap bulduk inşallah diye düşünüyorum.
Evet.
Sormadığınız dediğiniz sorular varsa da bize iletebilirsiniz. Daha sonra mutlaka konuk olarak alacağız kendisini çünkü. Çok çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kadınları daha da güzelleştirdiğiniz için diyeyim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Sağ olun. Çok sağ olun.